Dönüp duruyorum ey aşk. Durup dolaşıyorum. Arıyorum, arıyorum. İçimdeki uzağı arıyorum ey aşk. Uzaktaki yakını, yakınımdaki aşkı. İçimdeki içimi arıyorum ey aşk. İçimde aradığım yakın sensin. Aradığım sen. Sendeki beni, bendeki seni arıyorum. Ne bende, ne sende. Hem sende, hem bende olanı arıyorum. Bir teslimiyet, bir huzur, bir kabul ediş, bir kurban oluş, bir yok oluş. Evet, arıyorum ey aşk. Aşkta yanış, aşkta dönüş, aşkta duyuş, aşkta hissediş, aşkta sönüş. Arıyorum içimdeki yakınlığı, yakınlıktaki içimi, içimdeki seni. Dönüp dolaşıyorum ey aşk. Dolaşıp duruyorum. İçimde bir yangın var ey aşk. Gönlümde ateş, gözümde yaş, gönlüm yangın, gözüm nehir. Arıyorum ey aşk. İçimdeki yangında, ateşte yanmayan seni arıyorum. Ararken göz çağlayanın eteklerinde ıslanıyorum. Ne o yangın ne de o gözyaşı temizliyor gönül evimi. Saçma ey göz gönlümdeki otlara su. Arıyorum ey aşk. Arıyorum ey aşk. Aşk.